Bugünlerde de özellikle bu sosyal medya denen olguda ne onunla yapılıyor ne onsuz yapılıyor. Bir sürü abuk sabuk, hiç alakası olmayan, az önce mesela bana Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nı ne kadar yanlış yazdığını beni ikna etmeye çalışıyor bir delikanlı. Korkma diye başlıyor. Türk milleti bir şeyden korkmaz. Buna sevineceğimi zannediyor. Bre cahil. O korkma. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmek zorunda kaldığında sığındığı Sevr mağarasında içine korku giren yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'in korkusunu dağıtmak için Peygamber Efendimizin kulağına fısıldadığı bir ayettir. Korkma ey Ebu Bekir, Allah bizimledir demesi yıllar sonra Mehmet Akif'in arkadaşı Eşref Edip'ten dinlediğim hikayeye göre yıllar sonra bizim İstiklal Marşımızın birinci misrağının ilk kelimesi olarak oraya girmiştir. O korkma mef'ulü muhalifi ile eski deyiş, korkmayız, sönmeyecek bu şafak. Bu şafaklarda bayrağımız sonsuza kadar dalgalanacak. Aman söner diye korkmayın, bayrak iner diye korkmayın, ülke elden gider diye korkmayın dediği tarihte Polatlı'da patlayan Yunan toplarının sesi mecliste duyulduğu tarihtir. Gençler, biz insanız. İnsan akıllı bir varlıktır. Ve akıllı olan insan bazı şeylerden korkar. Mesela ben yılandan çok korkarım. Akrepten çok korkarım. İki bacaklı akreplerden ödüm kopar. İftiradan korkarım. Korkmayan insan şuurlu olmayan insandır. Bodoslama giden insandır. İnsan korkar ama ne kadar korkularınıza rağmen işinizi doğru yapıyorsanız o kadar insansınız. Yani korkularınıza teslim olmadığınız ölçüde insansınız. Ben korkuyorum. Kanunlardan korkuyorum, iftiradan korkuyorum, tutuklanmaktan. İnsanız biz ya. Ama korktuğum için düşüncelerimden vazgeçmiyorum. Yazmaktan vazgeçmiyorum. Konuşmaktan vazgeçmiyorum. Önemli olan korkmamak değil, korkularının üzerine yürümektir. Korkmana rağmen misyonunu yerine getirmektir. Yoksa Türk müdür korkmaz. Ya insanlık dışı bir şey misiniz?
Binaenaleyh ne korkma kelimesini anlamış bu delikanlımız, ne amacını anlamış, ne anlama geldiğini birisinden duymuş, muhtemelen Kadir Mısıroğlu'ndan duymuştur. Çünkü o söylüyor böyle şeyleri. Ondan sonra bunu mutlak doğru olarak kabul etmiş. Kadir abinin özel halleri vardır. Sultan Abdülhamid'i çok sevdiği için onu eleştirenlere tahammül edemiyor, yerin dibine batıyor. Halbuki bize Akif de lazım, Abdülhamid de lazım. İkisi de haklı olabilir. Nasıl haklı olabilir? Sultan Abdülhamid devleti bir arada tutmak için çalışıyor, o arada bazı hatalar yapıyor. O muhalifleri de o hataları alıyorlar, onun üzerine gidiyorlar. Tıpkı şimdiki yöneticilerimizin bu şekilde bazı hatalar yaptığı gibi, bazı antidemokratik yönlere gittiği gibi bu mümkündür. Ve devleti yönetenler hızlı karar alabilmek için o demokrasiyi çok fazla istemezler. Konuşurlar ama her kafadan bir ses çıksın istemezler. Bu onlar açısından doğrudur. Benim açımdan doğru değil. Ben yazarım, düşünen adamım ve düşüncelerimi özgür bir ortamda açıklamak isterim. Bak Tayyip Bey'le şimdi karşı karşıya geldik mi? O diyor ki düşün tamam ama bunu şimdi bu ortamda söyleme. Ortam değişene kadar ben sağ kalacak mıyım? Garantim var mı diyorsunuz? Ben bir an önce söyleyeyim de bu yükten kurtulayım. Çünkü uykularınızı kaçırıyor, sizi rahatsız ediyor. Bir de kendinizi insanları kandırır gibi hissediyorsunuz. Doğrularınızı söylemediğiniz zaman. Bu da ayrı bir rahatsızlık veriyor. Ama bu yöneticinin hoşuna gitmeyebilir, işine gelmeyebilir. Bunun için düşman olmanıza gerek yok. O kendi konumunda haklıdır. Ben kendi konumumda haklıyım. Binaenaleyh Sultan Abdülhamid devleti, imparatorluğu diri tutmaya çalışıyor. Bazı sıkı tedbirler alıyor, sansür filan uyguluyor. Bu onun için doğru bir yaklaşımdır. Ama Mehmet Akif de serapa bir adam, böyle ufku son derece geniş bir adam ya da işte o dönemin Süleyman Nazif mesela, Babanoğlu mesela, bunlar dindar kalemler, şairler vesaireler ama Abdülhamid'le zıtlaşıyorlar. Biri yönetimin gereğini yapıyor, öbürleri de özgürlüğün gereğini yapmak istiyor. O arada zıtlaşıyorlar. Bu birbirlerine düşman olmalarını gerektirmiyor. Anlatabiliyor muyum? Onları karşı karşıya getirmek gerekmiyor. Hele bizim bu yüzden birbirine zıttılar diye onlara düşman olmamız hiç gerekmiyor. Necip Fazıl rahmetliyle sık görüşen bir adam. Ben çocuğum, 20'li yaşlardayım.
Vizeleri düşündüğüm bir dönemdir. Gerisi lay lay lom. Bütün hayatım vizedir. Hocayı kafaya al, vize konusunu kurtar, gerisi önemli değil. Gelir nasıl olsa. Ya da hocanın çantasını taşı, işte bir puan eksiğiniz var, onu kaptır hocadan. Bir gün dedim ki Necip Fazıl'a gidiyorum, Mahir Hoca'ya gidiyorum, Cemil Meriç'e gidiyorum. Efendim başka ne diyeyim, Ayhan Songar'a gidiyorum, Eşref Edip'e gidiyorum, Sinan Umur'a gidiyorum. Bunlar o dönemin, benim öğrencilik yıllarımın dev isimleri. Ya müthiş kültür insanları. Mesela kültür dedim, kültür kelimesini al Cemil Meriç'e bir soru sor. Sadece sana tek kişiye 4 saat konuşur. Hiç de yüksünmez, iki gözü de kör ama gönül gözleri açık bir alim, iyi bir sosyolog, iyi bir yazar, iyi bir üslupkar. Fakat bunların birbirlerini sevmediklerini fark ettim. Bu dev isimler birbirlerine düşman değiller ama birbirlerine gizli bir rekabetleri var. Bir gün bir kışkırtayım dedim biraz. Tabii bunlara soru sormak da zordur çünkü direkt azarlıyorlar. <clears throat> Bir gün Cemil Meriç'e dedim, geçen hafta üstada gitmiştim. Çünkü ben ona gidiyorum, benim gibi nice insan gidiyor. Gözleri görmediği için kitap okuyoruz. Korkunç bir kütüphanesi var. Profesör Ümit Meriç'in babasından söz ediyoruz. Efendim, o tabii Ümit Meriç'e kaldı bütün servetiyle birlikte. Bayağı zengin bir kadındır. Üstada gittim dedim. Üstad kim dedi. Bütün dünya alem üstad deyince Necip Fazıl'ı hatırlıyor. Ama Cemil Meriç için bir şey ifade etmiyor. Üstad kim dedi? Necip Fazıl üstad dedim. Zararsızdır dedi. Nasıl yani dedim. Cahildir ama fazıldır dedi. Faziletli bir adamdır ama cahildir. Onun için de zararsızdır dedi. Yani sana bir zararı dokunmaz, gidebilirsin. Allah Allah. Ben faydalanayım diye gidiyorum. Onca işimi bırakıyorum. Ha, bunu sevmiyor. Dedim, üstada da bir sorayım. Geçen hafta Cemil Hoca'ya gitmiştim. Hoca kim dedi. Cemil Meriç dedim. Oraya kadar nasıl indin dedi. O çukurda, yani daha hemzemin olmamış, yer seviyesine çıkamamış, hala cahil orada otluyor. O da onu sevmiyor dedim ya. Garip bir şey. Ama benim ikisini sevmeme hiçbir mani yok. Ben ikisini birden sevebilirim. İkisinden istifade edebilirim. Diğerlerinden de Münir Süleyman Çapanoğlu mesela hiç kimseyi beğenmeyen, burnu Kaf Dağı'nda bir adam. Gururlu muydu bilmiyorum. Ama bizim gururlu zannettiğimiz insanların o bizim gurur zannettiğimiz şeyin izzet olduğunu zaman zaman fark ediyordunuz. İlmin izzeti. Mesela aynı Necip Fazıl bize böyle püf püf tepeden bakan adam yerine koymayan adam Soyadı Arvasi olan birisi aradığı zaman sigarayı atar, ayağa kalkar, önünü ilikler telefonda. Buyurunuz efendi hazretleri diye hitap eder. Emredin efendim diye hitap eder. Bir tarafı bu. O zaman onun hakkında, insan hakkında hüküm vermenin bize ait bir iş olmadığını, insan hakkında hükmün Allah tarafından verilmesi gerektiğini ben o gün öğrendim. Siz gururlu dersiniz adama, değildir. Gurur sizin ölçünüze göre işte burnundan kıl aldırmayan adam, tepeden bakan adam. Sen nereden biliyorsun tepeden baktığını? Belki bakış açısı öyledir adamın. Belki onun aşı altına inemiyordur. O zaman herkesi böyle iyi niyetle ama sorgulayıcı bir üslupla ele almak gerekiyor. Hüküm de vermemek gerekiyor. Ayrıca tarihçinin görevi insanlar hakkında hüküm vermek değildir.